11 Temmuz Cuma gününün ikinci videosuyla sizlerle birlikteyim. Bitcoin 117 bin dolar seviyelerinde işlem görmeye, rekor seviyesine yakın şekilde durmaya devam ediyor. Şimdi şöyle bir günün özetini de çıkaracağız birazdan. Tabii ki Bitcoin ETF'leri demiştik sabah saatlerinde. Perşembe günü 1.1 milyar dolarlık, hatta 1.180 diyelim, yani 1.2'ye yakın milyar dolar yatırım almışlardı. Muhtemelen yarın da benzer bir yatırım rakamı göreceğiz ama şunu da belirtelim ki hep söylüyorum, ETF'ler geriden gelir. Bir ekstra bilgi, bonus bilgi, en büyük Bitcoin fonu olan BlackRock fonu, IBIT fonu 80 milyar dolarlık değere ulaşan, en hızlı ulaşan fon oldu. Bu anlamda 374 günle gerçekten gümbür gümbür gidiyor. 10 milyar dolara da, 20 milyar dolara da, 50'ye de, 80'e de, muhtemelen 100'de olduğunda en hızlı yine o olacak. Giden fon oldu. Altın fonları olsun ya da zamanında hızlı gitmiş başka fonlar olsun, hepsini fark atarak geçiyor BlackRock fonu. Bu anlamda Bitcoin konusunda açık ara en çok yatırım alan şirket BlackRock oldu. BlackRock'ın kendi içinde de Bitcoin fonu en çok para kazandıran 3. fon konumunda. Bunu da belirtelim. Şimdi tabii ki bu yükseliş nereye kadar gider? Ne olur? Bunları biraz konuşmak lazım. Sizlerden tabii ki çok fazla altcoin soruları geliyor. Teker teker altcoin'leri biliyorsunuz. Zaten yorumlamıyorum. Asla böyle bir al ya da alma önerisi yapmıyorum ama genel manada bir altcoin yorumu tabii ki yapacağım. Hatta bu programı biraz daha kısa tutup aslında altcoin'leri yorumlamak istiyorum. Bu anlamda genel manada şunu söylemekte fayda var ki ben açıkçası fikirlerimde çok fazla değişikliğe bu yükselişe rağmen gitmedim. Fikirlerimde değişen bir şey yok. Ben yaz ayları için, ki Temmuz'un ortasına da geldik artık, hala bir altcoin rallisi beklemiyorum. Altcoin rallisini hiç beklemediğim anlamına tabii ki gelmiyor bu. Onu da söylemek isterim ama sonbahar aylarında yavaş yavaş bu ralliyi görmeye başlayacağımızı düşünüyorum. Olacaksa eğer. Umarım olur. Ama yaz ayları için hala bir beklentim yok. Bunun sebebi de aslında 10 yıllık tahvil faizleri, Amerikan faizleri. Burada net şekilde görüyoruz ki biliyorsunuz 10 yıllık Amerikan tahvil faizleri genelde Amerikan ekonomisi ve dolayısıyla da dünya ekonomisinin gidişatı açısından önemli bir göstergedir. En çok değer atfedilen göstergedir. Dolayısıyla 10 yıllık tahvil faizlerine baktığım zaman bugün yine 4.40'a ulaştı. Bu kadar tahvil diyorum, tarifeler, Nisan ayındaki krizler, İran, İsrail, yine Nisan ayı, Mart ayı, tarifeler, ekonomi ne olacak krizlerinde de 4.50'ye ulaşmıştı zaten. 4.5 olmuştu tahvil faizleri.
Tahvil faizlerinin artması ne demek? İnsanlar, yatırımcılar tahvillerden çıkıyor demek. Neden çıkıyorlar? Çünkü önümüzdeki dönemde kısa vadede enflasyonun artacağını düşünüyorlar. Enflasyonun artacağını düşündükleri için de diyorlar ki ben aldığım tahvilde sabit bir getiri elde edeceğime giderim Bitcoin alırım. Çünkü enflasyon artacak. Dolayısıyla Bitcoin artacak, altın artacak, gümüş artacak, hisse senetleri ve başka ne derseniz bunlar artacakken enflasyonun artacağından ötürü Amerika işte Big Beautiful Bill, büyük güzel yasayı geçirmişken, parasal genişleme adımları atacakken, bütün bu enflasyon artışları yaşanacakken ben neden tahvilden sabit getiri elde edeyim diyor bu yatırımcılar. Ve dolayısıyla tahvillerden çıkıyorlar, tahvillerini satıyorlar. Bugün de gördüğümüz gibi Bitcoin'e, altına, diğer hisse senetlerine bunlara gidiyorlar. Ve bugün de gördüğünüz gibi Bitcoin bugün rekor kırdı. Sadece Bitcoin mi yükseldi peki? Altın da yükseldi, gümüş yükseldi. Gümüş bir de 14 yıllık rekor kırdı. Yani son olarak 2011'de ulaştığı 38 dolarlık seviyeye ulaştı ons gümüş. Yani bunlar şimdi tesadüf değil, sadece Bitcoin artmadı. Dolayısıyla bir parasal genişleme gelmemiş olmasına rağmen ve kısa vadede Fed'den bir faiz indirimi yapılacağına dair bir işaret de olmamasına rağmen hala ciddi şekilde bazı yatırım varlıklarında artışlar var. Bu yükselişlerde dediğim gibi önümüzdeki dönemde enflasyon artacak ve biz tahvilde kalmayalım sebepli yükselişler. Bu değerlendirmeden ötürü gelen yükselişler bunlar. Şimdi tabii ki Big Beautiful Bill dedik. Parasal genişleme, geleceğe dair bir parasal genişleme beklentisi var dedik. Bütün bunlar tabii ki Amerika'nın bütçe açığını da arttıracak konular. Bu kadar bütçe açığı varken, bu kadar işsizlik artmamışken ama tahvil faizleri artarken, hisseler, Bitcoin, kripto paralar artarken sizce Fed kısa vadede, yani bundan 3-4 ay sonra ne olur bunu bilemeyiz. Ne seviyede oluruz, hatta bırakın 3-4 ayı, 1 ay, 1,5 ay sonra nerede oluruz bunu da bilemeyiz. Yani bir krize bakar. Ama sizce böyle bir ortamda ekonomi bu kadar ısınmışken, fiyatlar bu kadar gitmişken ve enflasyon rakamlarını da göreceğiz. Bakalım bu ay Haziran rakamları enflasyonda nasıl gelecek? İş piyasası rakamları nasıl gelecek? Çok büyük bir kriz olacağını zannetmiyorum ama bunun Ağustos'u da var. Ve Ağustos'ta bir FED toplantısı olmadığını da hatırlatmak isterim. Dolayısıyla böyle bir ortamda sizce 31 Temmuz'da FED faiz indirir mi? Bence indirmez. Arttırır mı dedim biraz önce, yanlış söyledim zannediyorum. İndirir mi? İndirmez.
Fed'in faiz indirmediği ve faizleri hala inatla yukarıda tuttuğu bir ortamda da bir yerde iş piyasasında bir kırılım bence olacaktır. Ha bu tabii ki bu yükselişlerin biteceği anlamına mı gelir? Özellikle Bitcoin'de. Bitcoin bu sene bize krizlerde de yükselebileceğini birkaç kez gösterdi. Yani elinde Bitcoin arkadaşlara olan arkadaşlara asla satın demiyorum. Bitcoin düşer buradan demiyorum. Kaç kere gösterdi bize. Yani zaman zaman S&P 500 ve Nasdaq gibi zaman zaman altın gibi hareket edebildiğini Bitcoin bize birkaç kere gösterdi kısa vadede. Yani bu 6 aylık süre içerisinde evet 76'ya düştü ama düştüğü gibi aynı ayın sonu yani 9 Nisan'da 76 bine düştü. Ama bakıyorsunuz Nisan ayı bitmeden 90 binin üzerindeydi Bitcoin. Hemen toparladı. Çok hızlı hareket ediyor. Dolayısıyla bu anlamda ben açıkçası Bitcoin'de bir düşüş de olmayabilir. Yani bunu beklerim. Bitcoin'de bir düşüş olmayacağını düşünebiliriz. Ama altcoin'ler için aynı şeyi söyler miyiz bilmiyorum. Yani düşüş olur mu onu da bilmem. Ama bugünkü yükselişlere bakıyorsunuz. Hep yeşil ekranlar görüyorum. Instagram'da arkadaşlarımız paylaşmışlar. Yeşil ekranlar, Twitter'da şöyle yükselişler, böyle yükselişler. Altcoin'lerde hiçbir şey yok. %3, %5, %7. Benim takip ettiklerimde yani istisnası vardır. Meme coin'lerde olabilir, başka coin'lerde olabilir bilmiyorum ama benim takip ettiğim büyük altcoin'lerde yani orta çaplılarda da özellikle yani bir hepimizin bildiği coin'ler açıkçası. Öyle çok da fazla bir yükseliş yoktu. XRP'yi gördüm. %14 civarıydı. Akşamüstü civarı XLM, XRP'nin kuzeni denir. XLM'de bir %22, %23'lük bir yükseliş vardı. Gün içinde hep %12, %13'tü. Akşamüstü saatlerinde bir patlama geldi XLM'de. %21 oldu. Ama bu ikisi dışında ben öyle çok da fazla bir altcoin yükselişi görmedim. Bitcoin buradan 117 binden 112 bine düştüğü anda hepsi şelale olur. Dolayısıyla çok da ikna etmiyor. Başlıkta da o yüzden söyledim. Yetmez. Hala yeterli değil. Çünkü faizler hala yüksek. Hala bir belirsizlik var. Ve bana göre bu tahvil faiz artışı, yatırımcıların tahvillerden çıkıp hisselere girişi kısa vadeli de olabilir. Özellikle küçük çaplılarda. Bakın Bitcoin için söylemiyorum. Bitcoin krizlerde de yükselebileceğini gösterdi bize. Hala Bitcoin'le altcoin'ler arasında bir korelasyon arandığını görüyorum. Hatadır. Bu yüzden hayal kırıklığına uğruyoruz. Bitcoin koptu. Bitcoin bambaşka bir yerde. Yani hala bir ama Bitcoin artıyor ama altcoin'ler artmıyor gibi bir düşünce var. Hayır, artık o bağ koptu. Tamamen koptu. Onu pek fazla düşünmeye gerek yok. Dolayısıyla Bitcoin buradan artabilir. Gördüğünüz gibi altcoin'lerin kılı kıpırdamıyor.
Dolayısıyla önümüzdeki dönemin özellikle Ağustos ayının ve hatta Eylül ayının, bakın kripto paralar, Bitcoin ters köşecidir. Çok ilginç ters köşeleri vardır. Yani şimdi herkes, geçtiğimiz günlerde de böyle bir yayın yapmıştım. Herkes bir Eylül ayı gelecek, dertler bitecek kafasında. Eylül ayı gelecek, Fed faiz indirimlerine başlayacak, 25 baz puan indirecek ve dertler bitecek. Böyle bir şey yok. Belki de mesela Ekim'de toplantı yok, Ağustos'ta toplantı yok. Bir bakarsınız Eylül'de faiz indirimi geldiği gibi düşüş olur. Bir bakarsınız düşüş olur. Ama Ekim'de tekrardan toparlar ve ikinci bir faiz indirimi önden şey yapmasıyla birlikte, önden fiyatlanmasıyla birlikte altcoin'lerde yürümeye başlar. En beklemediğiniz dönemde gelir. Ben o yüzden bu köprülerin altından çok daha fazla suların akacağını düşünüyorum. Bunlar hiçbir şey daha. Bitcoin yarın 120 de olabilir. Ama bugünün konusu altcoin'ler için söylüyorum. Altcoin'ler olduğu için söylüyorum. Bizim işimize yaramaz. Altcoin'lerin işine hiçbir şekilde yaramaz. Ekrana bakıyorum şu anda. Mesela Shiba Inu %1.2. Mina %3, 3.7. Şaşırttı Mina. <laughs> Yani hep düşüyordu. Chiliz 0.040, %2. Sandbox. Bunlar tabii biraz eski coinler. Yeni coinler değil. %2.7. SNX. Bu arada bunlar eski coinler olduğu için benim takibimde olan coinler ama öyle bende olduğu anlamına gelmez. Sadece şey yapıyorum yani, kesinlikle yanlış anlamayın. Dogecoin %4.5, 0.20. XLM %23, Ripple, XRP %10. Ama onun dışında çok fazla yok. Link %2.6, Ethereum %0.6, 2970, 3000'i de geçmişti bugün. Yani bu yükselişler yeterli mi? Yani sizin de coinlerinizi yazın. Hani şu şöyle oldu, bu böyle oldu diye yazın, konuşalım bakalım ama çok da işe yarayacağını düşünmüyorum. Farklı olduğunu düşünmüyorum. İstisnaları vardır. Gördüm bugün ama öyle çok büyük yükselişler görmedim. O yüzden bu köprülerin altından daha çok sular akar. Ben altcoin'lere bir rally gelmeyeceğini düşünmüyorum. Gelecektir. Geleceğini düşünüyorum ama yaz aylarında değil. Yaz ayları bakın özellikle 10 yıllık tahvil faizleri. Nisan ayındaki o kriz dönemine çok yakın. Nisan ayında 4.50'ye ulaşmıştı. Sonra bir anda erteleme geldi. 4.30'lara 4.20'lere düştü. Hop şimdi bugün yine 4.40. Tahvillerden çıkış var. Enflasyonun artacağı düşünülüyor. Enflasyonun artacağının düşünüldüğü bir ortamda Fed faiz indirmez. Fed'in faiz indirimlerinin beklenmediği bir ortamda da bana göre Bir yerde bir kırılım olacaktır. Bakın, kırılımdan kastım düşüş gelecek anlamında değil. Belki de Bitcoin sağlam durmaya devam edecek. Bunu bilemeyiz. Belki Bitcoin 110'a düşecek ama Bitcoin'in biraz önce dedim ya 112'ye düşse altcoin'ler şelale. Belki de şelale olmayacaklar. Çünkü beklenti, bakın çok şaşırtıcı olaylar olabilir. Hiç yaşamadığımız şeyleri yaşadık. Dolayısıyla sakın bu dediklerim üzerinden bir trade politikası kendinize çıkarmayın. Yani sat ya da al demek asla anlamında değil ama iş piyasasında bir kırılım, olumsuz manada bir kırılım olmadığı sürece Fed belli ki faiz indirmeyecek ve parasal genişlemeye çok da fazla gitmeyecek. Ama bugünkü yükselişlerde Fed'in orta vadede en azından faiz indirimlerine gideceği ve parasal genişlemeyi başlatacağına yönelik yükselişler. Tam bir karmaşa, tam bir çelişki var şu anda. Bu kadar çelişkinin olduğu bir ortamda da ben dokunmam, izleyici olarak takip etmeye devam ederim. Ama risk almak isteyen, ekleme yapmak isteyen bu anlamda yapabilir. Ben altcoin'lerin hala çok düşük olduğunu düşünüyorum. Çok düşükler ama bakalım, izleyeceğiz. Yani tahviller artıyor, enflasyonun artacağına dair bir beklenti var. Fed kısa vadede faiz indirimine gitmeyecek ama uzun vadede ve orta vadede belli ki gitmek zorunda kalacak bu baskıda. Ne olacak izleyeceğiz. Çok ciddi çelişkiler var. Hep ilkleri yaşadık. Bitcoin 110'a düşer, 105'e düşer, bir bakarsın altcoin'ler düşmemiş. Dominasyon da düşmeye başlamış. Mesela bugünkü dominasyonun düşüşü de benim için yeterli değil. Dominansın. Yetmez. Hala yetmez. Ben izlemeye devam ediyorum. Bu yaz içinde çok fazla bir beklentim iyi anlamda altcoin rallisi olarak hala yok. İzleyici olarak takip etmeye devam ediyoruz. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.